Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a gireceğiz. Eğer daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hangi karakteri alsam? Arkadaşlar bu arada bir sonraki videoda hangi karakterle oynayacağımı yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Barley'e kostüm almıştım. Onunla gireyim.
Oha, sakızım işte.
Evet arkadaşlar, şuradaki şeyleri alalım.
Hatta arkadaşlar merhaba demek var mı?
Var.
Tamam.
İstersen de yani.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, sizi çok seviyorum.
Ya ortadakilerin hepsini çaldılar. Hırkızlar sizi. Ya hırsızlar hırkız diyorum. Daha mantıklı. Abi yanıma geldi. Sen bir yavaşla bakayım.
Merhaba atabilir.
Al sana.
Bak.
Arkadaşlar kaybettik bu. O kadar da güzel karakter değil aslında. Güzel de o kadar da güzel değil. Arkadaşlar bu arada on bin, on bin beş yüz doksan beş kupayım. Normalde on bin altı yüzdüm. Nedense düştüm birazcık. beş kupacık düştüm. Şimdi başka bir karakter alalım. Ne alsak? Böyle yakından da uzaktan da çok vurabilen bir karakter. Rico her yerden aynı vuruyor. <laughs> Bir tek duvardan sekince birazcık az vuruyor. Arkadaşlar üç el girip de bitireceğim. üç el daha girip bitireceğim daha doğrusu. Neden diye sorarsanız konuşurken geldi. Arkadaşlar bu arada nedense bugün hep kaybettim. Bugün toplam toplam tamı tamına beş yüz kupa kasmıştım. Neredeyse üç dört üç dört kere yenilmiştim arkadaşlar. Şimdi nedense video girince heyecanlanıyorum falan, bir şeyler oluyor. Bak videoda arkadaşlar çok kötü oynuyorum. Oyun dışında çok yani yenilmez bir şey oluyorum. Nedense öyle bir uyum var benim. Heyecanlanıyorum falan. Arkadaşlar özür dilerim, bir şey düştü de. <laughs> Arkadaşlar şunları kimsecikler yokken toplayalım. Ama kimsecikler yok artık. Bir tane adam gördüm orada.
Arda bırakıyorum.
Geliyorlar. Görüşürüz. Kutulara elveda. Pardon, yıldız puanlarına falan elveda. Kerem artık sakız patlatmasın. Şu anda patlatmadın. Yüzüne vurdun. Bıdı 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 bıdı.
Sakızı yuttun sen Arda. Sakızı yuttun.
Hadi be. Beşinci olduk.
Ben sakızını alsam onu.
Olsun. Arkadaşlar şimdi bir elde savaş topu girip bitirmeyi düşünüyorum.
Sakızını al. Sonuncu elli olsun bu.
Tamam.
Şunu yanına şunu.
Hani arkadaşlar Kerem bana yandan bir şeyler söyledi ama hiçbir şey anladığım yok. <laughs> Tamam. Yine bir şey anlamadım ama boşver. Sonra söylersin Kerem. Aa, Cin benimkinden bir level fazla. Arkadaşlar Cin aslında iyi karakter ama neden almadım bilmiyorum. Unuttum almayı. Arkadaşlar bu arada yedi tane mi mor karakterim var. Ay arkadaşlar ultiyle atacaktım. Şey kaçtı.
Bu
Yanlışlıkla topu düşürdüm arkadaşlar. Ultisiyle karşı takım. Cin sana çok fena ödeteceğim bunu. Ya da ödetemeyeceğim. Bay bay.
Ben hemen bay bay. Çok karşı takımda.
Arkadaşlar ilk defa öldüm galiba. Bilmiyorum. İkinci, üçüncü defa falan ölmüşümdür. Bizim adam attı büyük bir ihtimal. Arkadaşlar bu arada bizim takım <laughs> şey ismini Mobile Legends Mobile Legends'teki şey koymuş.
Sonuncu elinde bu.
Bruno. Tamam arkadaşlar.
Buramam.
Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.